Hepinize selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Güzel bir haftaya başlangıç yaptık. Hepinizin haftasının güzel geçmesi dileğiyle e, işimizin başına yine geldik. Arkadaşlar kısaca şöyle söyleyeyim, bu hafta et fiyatları düştüğü için pazar biraz ucuz olur. Şimdi hayvanlarımızı indirdik. Pazardayız, şuradan bir sigara almaya gittim. Ee, bu hafta biraz daha ucuz olur. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Bir işimizi yapalım. Aldığımız hayvanlardan yirmişer bin lira zarar ettik büyük ihtimalle. Ama bir zarar olmaz. Yani bu ee, şöyle söyleyeyim size. İşte o hafta yirmi lira pahalı aldık. Bu hafta yirmi ucuz satarız, alacağımız hayvanda yirmi lira ucuz alırız. Lafı uzatmayın. Hepinize hayırlı haftalar. Videonun devamında görüşürüz zaten. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar mallarımızı çektik. Ona kızım. Ona kızım. <laughs> Arkadaşlar bu hafta şu üçünü getirdim. Şu en son aldığım damızlık diye aldığım hayvan kısır çıktı. Evet, böyle şeyler olabiliyor. Hemen ne yapacağız? Bunu yollayıp yerine güzel bir hayvan. Bunlar Allah büyük. Bu hafta bakalım. Olmazsa mal bizim, geri götürürüz arkadaşlar. En fazla verdiğimiz nakliye parası olur yani. Rızkımızı kovalıyoruz. Kızım. Kızım. Bunun küpelerini dün aldık. Yani küpe lazım oluyor arkadaşlar. Kredi çektiğimiz için sürekli. Dur kızım. Şurada bir inek var, bir bakayım ne kadar diyormuş. Arkadaşlar hayvanı var ya, iki gündür sağmamışlar yani. Bu hayvan iki gündür sağalmıyor da. Biraz da yaşlı gibi. Şunun buzağısı var. Birkaç gözümüzün tuttuğuna pazarlık yapıp bu hafta alalım inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
seksen beş. Bir de seksen altı.
Bir sürü ovalar var. seksen altı lira dedim vallahi.
Tamam bize ver o zaman.
Olabilirsin.
Tamam bize ver.
Ben yemek yiyeceğim dedim. Ben doksan beş dedim, son doksan olur dedim. Ama daha almadan seksen beşe ver o zaman, tamam.
Vallahi veririm.
Vallahi veririm.
Hacı,
Ne yapıyorum? Vallahi başka. Tamam, hayırlı olsun, bırak onu.
Bak doksandan sekiz lira senden
yanlışsın bak, hakkın yok onun. seksen beşe
Yemin içtim hacı, vallahi yemin içtim. Yoksa vallahi veririm. Çok be, vallahi. Yemin içtim yoksa vallahi veririm.
Ya yemin ettin de kaça yemin ettin?
seksen yedi, seksen yedi. Hacı vallahi.
Al.
Arkadaşlar hayvan seksen yediye gitti. <coughs> O paralarda etmez yani benim gözümde. Ben zarar ediyorum diyorum da başkaları daha çok zarar ediyor herhalde arkadaşlar yani. O paralar edecek bir hayvan değil. Kolay gelsin. Yine böyle pazarlık oldukça çekeyim arkadaşlar yani sonuç olarak her yer hayvan. Pazarlık denk düştükçe sizi bilgilendirmek amacıyla çekerim. Yani kurbanı erkenden alanlar biraz daha kazıklandı. Şu an et fiyatları düştüğü için insanlar ucuza satıyor. Haberiniz olsun.
Allah için abi bu adam bak şu geldi abi.
Ben otuz dörde yapak dedim. Dayı yanaşmıyor.
Ben otuz beşe yapak hacı dedim. Bu iş otuz beşe
Ben yapak diyorum zaten. Yanaşmıyor. Tamam tamam. Bin lira bırakak dedim.
Söyle.
Cumartesi kırılma. Cumartesi kırılma. Bin lira aç abi.
Abi bak ben sana diyorum. Niye otuz üçe yapmıyorsunuz yani? Yapın abi. Ha şurada Allah var abi ya. Kapın.
Oğlum
Allah'a kurban olayım da şimdi şöyle bir şey var. Versin de otuza yapalım. Ya bin lira bırakak dedim.
Yo sen dal kırk aldın ya. Sen dal kırk aldın.
Bin liraya, bin lira bırakak dedim. İşin yakışıyor o.
He doğru.
Ama sözü geçmiyor.
yakışıklı
Hacı abi bin lira kaldı.
Sözü ya bin lirayla fakir olmaz. Lan sen bırak tamam hayır.
Abi ben sözüm geçiyor. Alırsan otuz beş liradan.
otuz dört.
Bir lira inemem.
Bin lira da biz bırakak.
Ben bıraktım zaten adama çökmüşüm çökeceğe kadar abi ya.
Bin daha bırak. Bin daha.
Çökün çökmüşüm diyorum çökeceğe.
Ben sana başka yerden bin lira alırım. Sen bin lira.
Ya önemli değil amca, ben seni tanıyorum biliyorum sıkıntı değil de. Ya alınmıyor da anlıyorum, siz de işin içindesiniz ya baba ya.
Sen neye kaç alacaksın?
Ben seksen alayım.
Yok yine yine pazarlı şey o ayrı da. Ben hatta ayırmıyordum da hani abi alayım dedi.
Ayrılmış zaten bunlar, ayrılmış. Körpe değil.
Ottan kesildi diyor. Yiyor bak yonca yiyor.
Yok yok sıkıntı yok mal. Mal muayyer.
Yonca yiyor. Yulaf yiyor.
Mal muayyer abi. Açık besi de mal şu an ya.
Sen bin lira bırak.
Yok bırak abi.
Bir şey olmaz ya.
Zaten çökmüşüm buraya çökeceğe kadar.
Tamam tamam anladım.
Satsa zaten alamaz abi ya.
otuz dört tamam. Tamam hayırlı olsun.
Abi otuz beş lira alırsın. otuz beş lira. Ben bin, bin liraya bu amca değişmem, önemli değil.
Abi gel. Abi değişmez abi, vereceğim canlıyım bak. Ben şu cemaati kırmıyorum.
Nasıl abi?
Herkes diyor ki bin lira
Ya ben de kırmıyorum ben.
Evet ben beş yüz buna
abi ya.
<laughs> Ben kırıyorum.
versem, beş yüz de buna versem ben de para kalmaz.
Ya ne olacak? beş yüz bin liraya orada gidelim, önemli değil.
Beş. Ya adamın yol parasını bari bırak. Ayıp olur. beş yüz lira bırak.
Sen bıraktı abi, bıraktı. Vallahi bıraktı abi. Yok yok.
Bırak la beş yüz lira ne?
Yok vallahi sallama. Vallahi sallama. Ben sizi kırmam ama bu konuda sallama.
Tamam mı?
Vallahi sallama.
Kırıyorsun işte.
Vallahi sallama.
Ben
Açık besle.
Abi o abi sıkıntı yok.
benim nakliyesi bari çıksın.
Ya ne, benim de nakliyem var abi.
Evet.
Benim nakliyem yok mu sanki?
Vallahi. Abi işte
Benim de var ya.
Ben bak mesela bak otuz alayım dedim bak baştan beri.
oluruna konuş. Tamam anlıyorum da ben işte güveniyorum.
Ha sizi ben diyorum bak size geliyorsunuz bana bin bin.
Ya ben çökmüşüm abi ya.
Bana malın değeri değil, bana adamın değeri. Mal kapından gelip gidiyor ya, mala bakma ya. Ben ha şu adamı, şu adamı, şu adamı vallahi kırmam abi ya.
Ya biz bıraktık, sen de bırak. Biz bıraktık, sen de bırak.
Abi beş yüzden
Sen
Yok abi beş
kaldı iş.
kaç para diyorsun daha?
yüzü boş ver abi. Bak ağzınızdan bir laf çıkıyor, ben hep ben çıkacak talim ya.
Bin lira dedik. beş yüz lira.
Söyle mesela beş yüz.
Lan abi bak beş yüz elli
beş yüz lira ne?
beş yüze gidip de bir lokantaya
Yok yok para
Lan yolu var, izi
oturup yemek yediğin
sallama,
var, pikaba
de abi ya.
sağ olacak.
verir, malını götürtürür adam ya.
Vallahi bıraktı ya.
Ya abi söyle ha, gidin bir çay için beş yüz liraya çay içmiyorsunuz.
Ya evine götürür.
Konuştuğunuz işe dikiyoruz abi. Bak hep bana yükleniyorsunuz
Sırtında mı götürecek bunu?
Bu adam ne yapsın ya?
bin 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 çık.
Bu adam ne yapsın?
otuz dörde çıktınız sonra.
Ben bırakıyorum abi adam.
Yok abi yok, vallahi sallama. Canını yerim.
Lan pikaba verir, sırtına mı alıp gitsin danayı ya evine, Allah Allah.
Vallahi vallahi. La ben de verdim baba yol. Ben, ben, ben sırtımda getirmedim ne ya? Ben de getirdim ya.
Bir şey olmaz beş yüzden ya.
Ben şuradan bir şey olmaz ama zaten kırkını veriyorum da daha ya. Adam gidiyor ya. Ya açayım da
Ben
Hep, hep,
gel salla.
ne yapayım İbrahim abi?
hep o tarafa gidiyor. Ben ne yapayım abi?
Biz otuz beşe yapıyoruz.
Bak sen demedin mi bak ben diyorum ki otuz üçten fazlası görmem. Bak otuz bire dedim.
Ben işimiz olsun diye konuş.
Abi bak bin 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 çık. O söylemese hep gelmiş oraya duruyor da. Değneğin ince diyorum bak. Çöktükçe pat deyin giden bak. Ya yıkılın vallahi yıkılın. Ya parayla gidecek daha sonra bir tarafa. Allah Allah arkadaş. Bizim de bir gençliğimiz var ya.
beş yüz lira ya fakir abi.
Sen bunu alacağım. He? Alacağım alacağım. Ya ben burada boşa konuşmuyorum. Sen ama beni tanır bak. Ben sana otuz yedi buçuk lira.
Ya bak biz, biz yine iyi. Senden yana yok biz şimdi.
Abi benden yorulup da söylemesi abi.
Biz senden yana yok yani öyle diyorum abi.
Durma lan otuz beşe sen de cuma yapıyor.
Senden yana diyorum şimdi. Adam veriyor mu vermiyor mu?
İbrahim abi.
Durma cuma otuz beşe yapıyor.
Adam biz senden yana yok.
Sen sen yine oluruyla konuş.
Çöküleceği yer ora.
La biz senden yana yok İbrahim abi.
otuz beş tamam bırak.
Biz bundan yana diyor ki.
otuz beş tamam, daha hayırlı olsun bırak. Ne ya?
yüz elli beş sana.
Arkadaşlar oradaki bize kırk istiyor. otuz beş almaya çalışıyorlar, olmuyor. Burada da
Vallahi desin ben çok istemiyorum.
Can abi mal satıyor.
Yok abi yok. yüz kırk beşe verdiysen babalığını çekiyor. Vermem abi yok. Yok yok.
Ne lan dur la.
Zarar ediyorum la, yemin ediyorum. Emmi zararına ben mal vermem.
Ağzından kendin al. Sen otuz kırk lira burada. Hem buradan sen beş lira daha vur. beş lira.
Beni dinliyor mu? yüz kırk beşe verdiysem
kırk lira.
Çek birader, zarar ediyorum. Öyle zarar eder. Şerefsizim zarar eder. La yok baba.
Bak çekme.
La dur lan.
Zarar ediyor. Zarar. Bence biliyorum. Abi öyle bir şey.
Hem yüz kırk beş alabiliyor musun?
Emmi sana elli lira olursa yüz elli lira.
yüz kırk lira lan.
Yok kardeşim zarar ediyor.
Ya dur. Oraya vermedim buraya ver. kırk beş lira.
Bana bak.
Emmi al da.
Beni dinliyor mu? yüz elli liraya alabiliyor mu? Ha, aldın aldın.
kırk lira.
Baba yüz yirmi lira yine kırk lira dana ya yüz altmış lira.
La bir daha
Yok vallahi vermem ya.
Var mı?
Muharrem beni bir dinle.
kırk lira kırk lira kırk lira.
Bak kurtarsa veririm. Tabii baba.
La dur.
Yok abi zarar etmiyor veririm.
yüz kırk lira bırak.
O hayırlaşın. Baba yok.
La verelim la.
La baba yok kardeşim. La zehir olsun zarar ediyorum Muharrem, yoksa vermem.
Ha verek lan bu adama kırk lira.
La bir dakika ya.
Bu eski alışverişçi la.
Sana yüz yirmi eksik oldu. Allah razı olsun.
Lan bu adam eski alışverişçi la.
Hacı ben bak ben yüz elli liraya verdim sana verdim.
Ve
Yok oğlum yok ben bak zarar ediyorum.
Ver abi. Konuşma konuşma.
Muharrem. Ya arkadaş.
Hey tamam.
Ya abi para kazansam niye vermem? Kaça?
kırk beş.
Tamam abi kalsın. Ya o süperine dayı.
Dur.
Ya kardeşim yok abi ben Muharrem para kazansam veririm. Tamam baba sen kalsın bak bırak.
Hayırlaştır lan. Bırak adam eski alışveriş.
Ya para mı kazanıyor ya?
Hayırlaş. Adam eski Ey canım adamları kırma gaylen ya.
Ya Allah razı olsun.
Bu adama verin, bu adam yılların alışverişçisi.
Ya sıkıntı yok. Vallahi abi zaten aldığım mal ne yani? Şu inek zaten gitti.
Ben anlamam ha bu adamlarla konuşturuyor.
Ben köye bırakamam emmi birini bulsa.
Benim arabam yok. Yok. Lan koya bırak lan bir daha yanına bırak. Lan mevzu la.
Vallahi bırakamam. Abi ben o sıkıntıya geçeyim diyorum.
Kaça gitti?
yüz kırk beş.
Kaç?
kırk beş.
Vermiyorum bin lira bu adama. Ver parasını.
Sağ tarafta. kırk lira bize ha. İşte
Ya sıkıntı yok abi.
doksan beşe ben almadım ben ya.
Güzel para. Güzel inek. Maşallah. He? Dişiye benziyor. Maşallah iyi hayvan. Aa, aşağı çektim. Hayırlı olsun dede.
Sağ ol ya. Arabayı yiyorsa nasıl bırakırım? Ben ne diyeyim? Bilmiyorum. Tam çek.
Abi ne yaptın?
İyi esnaf.
Kaça gitti abi?
elli yedi lira.
elli yedi.
Para mı lan amına koyayım elli yedi?
Evet abi ne yaptın ya?
Ya kardeşim sen ne yaptın?
İyi abi ya. Var mı mı?
Sana şey kurbanlık getirdim ya.
Sana bir inek göstereyim gel abi.
Ne yaptın?
Bilal abi şuna ne kadar yapar ya?
Ben inek aldım akşam. Bir parça var.
Var mı?
Aynı böyle de inek de bir parça var.
Ya benim vereceğim inek burada. Varsa direkt gel çek.
Getirmedim ki ne?
İyi mi? Damdan mı senin?
Yok getirmedim. Akşam getireceğim.
Kesin getiriyor musun?
Kesin danayla bir tohumluk danayla o. Yine dedim ben seni arayacaktım zaten. Yine getirmeyince aramadım.
Var mı videosu?
Yok.
İyi mi? Sütlü.
Aha aha.
Et de var. Simental.
Ha aynı böyle boyu.
Fiyat ne diyor?
Anlaşırız. Benden anlaşırız.
Buna ne diyorsun Bilal abi?
Kısır mı?
Ne sayarsan say.
İsmoş. Şeydeki Tuncay'ın ineği gördün mü? Görmedin ha? O götürür geldi.
Ne yapıyor lan, canlı yayın mı yapıyor?
Ha, canlı yayın değil abi, YouTube'a atayım mı ben? Bilal abi de varmış mal da ne diyeyim şimdi.
Ah oğlum yakın işte.
Ha, bir şey yapak da.
Bu ineğin alacağın var ya belli bak.
doksan beş bin lira.
Ne?
doksan beş.
Vallahi zor. Ya gördün dev gibi ineğe verdim yüz liraya.
<laughs> Ya abi.
Vallahi güzel gitti o inek.
Bu dana da iyiydi yanındaki.
Ana kırk lira.
Dana. Ne abi bunu?
Boş abi.
Ne sayarsan say.
Boş değil mi?
Dolu mu lazım, boş mu lazım Bilal abi?
Ya bizim için fark etmez. Oynaya getirin.
Abi bu hayvan üç üç buçuk aylık gebe.
Kaç?
Üç buçuk aylık. Veterinere baktırdım ben geçen. Ben diyor abi bu süt vermiyor diyor. Beni biliyorum. Üç beş birbirimizi tanıyor. Para kazanıyor burada.
Benim benim getireceğim yine akşam getireceğim. Getireyim oynaya bak.
E abi çekek o zaman sana bunu yine. Anlaşırsan. Dur kızım. Dur kızım. Arkadaşlar bekliyoruz da. Pazar çok bitik. Herhalde. Abi ne yaptın ya?
İyi, ne yapsın dolanıyor. Sen ne yapıyorsun?
Şunu, şunu vereyim sana, al da götür ya. Neye götürürsen? Sana para soran mı var abi?
Allah razı olsun da ne istiyorsun?
doksan beş diyor.
Aha. İyi bu onu oraya geldik de. Bir yazsın değil bence.
Şeyler nasıl çalışlar?
Gittiler. Ya adam hastalandı. Şimdi şöyle makineyle sağa sola elimi yüzünü. Gittim.
Al da git ya.
O ne diyor? Ya öyle değil arkadaş. Arkadaşım var ya. Çekti ben.
<laughs> Mehmet abi. Al malı. Arkadaşlar bu pazarda biz mal satamıyorsak demek ki pazar çok durgundur ya da hayvanımız kötüdür. İkisinden biri. Çok da kötü değil ama çok fiyatları öldürüyorlar. O yüzden dolayı satmıyorum arkadaşlar. Mevlam büyük inşallah. Satarız, satamazsak da mal bizim. Kapımıza götürür bağlarız. Öyle mi kızım? doksan beş diyeyim.
Önemli değil.
Dur oğlum.
Ya veriyorum beş yüz milyon lira.
Dur.
Öyle ne yapacağım? Bak yine duyuyor. Bana yine verdirecek beş yüz lira. Sen işin neydi? Mustafa dayı. Ne yazacağım bunu? Ben bak benim cebime giren çıkan yok. Ben şurada işimi elli yedişer buçuğa geliyor. La zaten tek şuna yetmiş lira istiyor. Al sen bunları al. Vallahi.
O ne oğlum? Hala abi malı satamadık. Ne olacak ben de bilmiyorum abi. Bekliyorum. Senden alacağız bir tane ayarlayacaksın abi bize. Bunu ben sizin oradan getirmeyeyim ya. Değil mi?
Veteriner geldi vallahi. İyi olur onları biliyorum değil mi?
elli bin T L.
Hüseyin, Hüseyin satıyor. Bu hafta çok durgun arkadaşlar. Bilmiyorum ne olacak böyle. Bekliyoruz ama Mevlam büyük. Yani iki üç tane anca satabildik. Böyle pazar zaten çok durgun ya bu hafta. Birden et fiyatları düştü arkadaşlar yani. Yine şu an üç yüz liraya kesiyorlar. Hesabını siz yapın. Mevlam büyük. Kâr da zarar da bizim için arkadaşlar. Bu hayvanlar güzel. Bunlara da yüz yetmiş, yüz seksen beş, yüz doksan. Yandan da buzağlar var da buzağlar arabalarda. Daim elli lira diyormuş buna da. O da etmez.
Vallahi yetiririm. doksan tuttum abi. Ben ödeme vermiyorum. Beni kırsın da gözü göreyim. Abi doksana bırak. doksan beş diyor adam.
Adam doksan beş diyor.
Ha ben ben doksana bıraktım dedim. Yani ben yanlış dedim. Ben yanlış kelime yapmadım. Ben doksana bırakıyorum dedim. Ben hadi beş hayır.
Bunu seksene falan bırakıyor.
Sen nereden zarar ediyorsun? Senin adın ne? Nerede ya Allah Allah? Bir tanesini almış, bir tane de sende doğurmuş. Ne zarar ediyor sende ya? Ya adamıza gelmedi ya bunun yedi şöyle kaç lira? beş yüz lira ya. He zamanında almış. Baya şimdi almamış ki. Almış danaya. Sonra bunda bir tane daha doğurmuş.
Bu boş muymuş?
Hala zarar ediyor.
Boş.
Boş mu?
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Hacı şunu pazarlık ha?
He.
Güzel onu anlıyor.
Bana seksen liraya verdi bunu da almam. seksen liraya da almam da doksan beşe satıyor. Bu işler hep böyle oluyor.
Kim ya?
Şuna gel. Şunu diyor, şunu diyorum yok.
Isır mıymış dayı?
Şunu seksen liraya almadım adama doksan beşe satmaya çalışıyorum. Bak abi burada çok kötü teşkilat dönüyor ya.
Şirket kardeşim.
Abi şirket şirket. Burada bilmeyen adam var ya. Acayip tokatlar yani. Biz ne yapıyoruz kardeşim? İstediğimiz paraya satarız, satmazsak mal bizim. Doğru mu?
Tabii tabii.
Millet aldanıyor. Yani şu et fiyatlarını bilen adam bu malı o paraya almaz.
Sen yakacağın beş yüz lira mazot.
Ha, abi
Hadi Kebap, kebabı değildi bak biraz yumuşak.
Ya adam almıştı, sen neydi ki?
Yok. kırk liraya
altmışa da al adam, ne diyorsun gel elin var.
biz otuz beşer istedik. Allah senin ömrünü bu kadar da alamaz.
He?
Biz otuz beşere versek mi diye düşündük de çünkü.
Yok ya. Tut. Tam otuz beş lira alıyorum amına koyayım.
Niye kırkar almıyor?
Hiç görmeden, hiç görmeden paranı da atıyorum hesabına.
Kırkar almıyor. Kırkar almıyor ha?
He?
Kırkar almıyor.
Diyorsun ya otuz beş lira vereceğim diye.
Niye kırkara, kırkara geliyorum dedin ya? Yaz numaramı. Şaka neyin yapmıyorum ben.
Sen bir videosunu at bunları. Ben videoyu görmeden nasıl geleyim?
Dodurga, Özkan ne herkes tanıyor.
Ali abi ne diyorsun bu işe? Dodurga Özkan. <laughs> Bir memlekette ismi var adamın. <laughs> Dodurga Özkan.
Kardeşim sen bu ne çekiyorsun elle?
Abi öyle YouTube'a atıyor.
Baba merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Selam. Devam.
Devam. Bu hafta ne olacak böyle?
Bu hafta oturdu her şey.
Ya. Murat abi. Bu yine ben senin oraya indireyim. Bu hafta sen bunu yolla. Bana da iyi bir inek ayarla. Yapacak bir şey yok abi. İşin ustalarından yapmamız lazım. Biz bu işi yapamayız yani. Bekliyor. otuz beş lira aldım haydi deyince nasıl gidiyor? <laughs> Dodurgalı dedim, herkes bilirdi.
Şartın uymasa elimizde başka. İyi bekliyor yani. Şartın. Ben adam önemli değil arabası parası.
Ne yaptınız dayı, sattınız mı?
Sattın mı ne abi?
Duruyor da bekliyor. Satılmazsa mal bizim, ne yapalım? He. He. Çok durgun ya. Pazar.
Piyasa düştü düştü.
Çok durgun. Evet. Aynı durum bende de var. Aldandık alırken.
Veremezsen dursun ya.
Düve mi? Tosun mu düve mi lan? Tosun o ha.
Tosun lan.
Seninkinden iyi. Hem.
Rengi güzel.
Rengi güzel.
Bu kaç aylık abi?
On.
Yaş. Kurban olmuyor. Kurban olmuyor.
Olmaz canım.
Çıkar lan çıkar bunu büyük.
Mal seksen beş lira abi. He. Şuradan giriş var mı? He. At be hele şuradan çıkar.
İyi de bunda kaç lira yapacak abi ya? Şu ben bu sana sen bunu götür kestir. Ya ben kestirmem ya, kestirmiyorum. Yok.
Ne diyorsun lan?
Yok diyor sana ne ya? Ben diyemiyor yok diye. O zaman söyledik mi baştan başlayalım.
Arkadaşlar pazar bitik. Bu hafta Mücahit de çay çek. Değil mi? Bu hafta mal alanlar çok ucuza aldı. Bundan önce kurbanlık alanlar bayağı bir zarar oldu. Yani bizim de zararımız oldu. Bizim de kafadan bir hayvan başı yirmişer bin lira zararımız oldu arkadaşlar. yirmişer bin lira zararımız oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Burada bir yemek yiyeceğim. Satılırsa satılır, satılmazsa malımız zaten bizim alır götürür.
Ya beraber de alacağız.
Benimkini de atak ha. Ya benimkini de atak.
Tamam, ben sana ne diyorum?
Öbür malı da yükleyek. Hı. Hadi. Hı. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Arkadaşlar bu hafta bayağı bir zarar ettik. Evlan büyük. Hadi kızım. Hadi kızım. Mevlam büyük. Hayvanlarımızı yarı topluyoruz. Götüreceğiz. Can sıkıntısı. Zarar etsin. Dursun abi. Satmıyorum abi. İsterlerse de satmayayım abi bu saatten sonra. Dursun abi. İkiz buzağlı diye satarız. İki de buzağı veririk yanına, ne yap? Arkadaşlar bu hayvan gebe gebe olmasa yani kurbanlık olarak ben bunu doksan liraya yüz liraya çok rahat satmıştım ama gebe olduğu için biraz da ayaklarında problem var. Ayakları bozuk. Ondan dolayı aldı.
Ne oldu Esat? İki aylık mı çıktı?
Aynen.
Kardeşim bu kurban olmuyor o zaman.
Aynen aynen. Ben bunu götüreyim birader.
Şimdi diyorlar ki inneyi vur baba. Anladın, atsın bızayı kurbana sat. Her şey para mı kardeşim?
Yok yok. Yok yok de.
Vicdan yok mu abi?
Tamam.
Merhamet yok mu bizde abi?
Dursun birader, ben buna bir şey yapayım, beş altı aylık gebeyken sat. Ya da satmıyorum, dursun ya.
Satmıyor mu?
Satmıyorum ya. Geçenki adam alırsa ona veririz. iki lira üç lira zararıyla da öbür türlü birader zararım oluyor benim.
Kardeşim iki lira artık bir şey değil. iki lira senin iki günlük hemen paran ya.
Ha. Ya ne iki günü, bir günde çıkmıyor Mücahit, biliyorsun işte. Bir yemek yok, iki milyar bir milyar para veriyor.
Artık çıkmıyor, doğru abi. Devir değişti kardeşim.
Bunu ne yapak biliyor musun?
Ne yap?
O ihtiyar var ya.
He.
seksen beş ona hayırlaşak. Pazartesi günü verek.
Tamam.
Üstüne de koyak yüz elliye bir tane alak gidelim. yüz otuzdan yüz elli. Tamam mı kardeş?
Tamam. Tamam dayı.
Tamam. Hadi götürelim malı, çek.
Pazarda aldı.
Çek malı.
Ha beni çek. Çekiyor kardeşim.
Abi pazarda çok fazla durgunluk var. Allah'ım yardım etsin.
Ha.
Erken kurbanlık alan insanların yirmi otuz bin lira zarar oldu arkadaşlar.
Erken kurbanlıkta erken üç ay önce ucuz alayım diye aldılar.
Pazarımızı saat on on buçuk. Ya tabii erken olacak, ucuz olacak diye aldılar. Şu an et fiyatları düştü düştüğü için de yani benim kendim örnek vereyim, yüze aldığımız, doksan beşe aldığımız hayvan şu an seksen lira, ona da ben vermiyor.
Dört.
yetmiş lira seksen lira gibi veriyorlar. Şimdi piyasa çok düştü.
Baba millete dört yüz otuzdan sattılar. Erken alan ne dedi? Erken alan dedi ki kardeşim ben kar edeyim dedi.
üç yüz elli lira, üç yüz elli lira şu an.
Tabii şu anda üç yüz elli almayanı dövüyorlar.
Yani erken satan kazandı. Biz de erken birkaç aldık, biz de aldandık yani kardeşim. Allah yardım etsin.
Allah aldananlardan etmesin kardeşim.
Amin.
Böyle düşünmek lazım.
Elimizde kaldı diye üzülmemek lazım. Bu işler öyledir.
Kar zararın kardeşim.
Geçmeyen akçe sahibinindir arkadaşlar. Malımızı götürürüz. Gebeymiş. Normalde veteriner geldi bir iğne vurayım, düşüreyim, kurbana satalım gibisinden. Biz öyle insanlar değiliz. Biz her şeyi helalinden kazanan insanlarız. Buradaki yüzde yetmiş, yüzde seksen insan tabi bunu yapar. Ama biz iyi olan kısma girmeye her zaman çalışıyoruz. Allah'a emanet olun. Kısaca bir günümüzü anlatmaya çalıştık. Kar zararın kardeşidir. Bize göre bir sıkıntı yok. Allah'ım can sağlığı versin. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun.